Arkadaşlar bugün muhteşem seriye başlıyoruz. Hedefimiz dokuz bin kupa arkadaşlar. Şu an <laughs> altı bin altı yüz kupayım. Hedefimiz dokuz bin kupa. Büyük ihtimal dokuz bin kupayı ben bir üç yüz dört yüz video çekerim gibi düşünüyorum. Böyle seri seri şekilde en az üç yüz dört yüz video şekilde dokuz bin kupaya doğru her gün düzenli video atacağım artık. Ee, hedefimiz dokuz bin kupa. Şu an hemen mücadelemize geçmek istiyorum. Fazla da bekletmek istemiyorum sizi. Hadi bakalım. Pekka spam destemle dokuz bin kupa olabilecek miyim bakalım. Her gün bir videoda iki video. Artık videoları çoğaltmayı planlıyorum. Bakalım. Şöyle gerilerden minyonlarla başlayalım bakalım. <clears throat> Büyük ihtimal bu seri bitmez. <laughs> En az üç yüz dört yüz video çıkarmayı planlıyorum. Evet, şöyle elektro büyücü atalım. Başlayalım koçbaşıyı da. Hadi oğlum. Evet. Çarpma. Güzel bir çarpma attık. Evet, haydutumu koyacağım oraya. Gel bakalım. İş yapmadı. Gene hayalet dön, hayalete dön. Yapma be. Onun bombası çok vuracak. Tüh. Neyse. Evet, bu serinin biteceğini hiç sanmıyorum ben. O yüzden bol bol like atın arkadaşlar. <laughs> Seri bitmesin. Bu bizi bir ömür götürür herhalde bu seri. Hemen şöyle çarpmamızı da atalım. Güzel. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi nereden oynamaya başlayalım? Acaba sağdan gitsem rakipte dev iskelet var. Bundan mezar taşı falan olabilir mi acaba? Onu düşünüyorum. Mini Pekka'sı varmış. Hmm. O hangi desteği oynuyor acaba? Şöyle sağdan baskı yapsam. Diyecektim sağdan baskı yaptım, dev iskelet attı. İşte şanssızlığım bu kadar ya. Abi ne yapabilirim şu an? Şu an zehirden başka bir şey yapamam oraya. Şöyle bir şey yapacağım. Anca minyonları atabilirim ona. Oh, gene çok vuracak. Oğlum o iskelet çok vuruyor ya. Bombası. Şöyle elektroyu koyacağım.
Evet, şöyle Pekka'yı koyup acaba son bir dakikada seri bir hata çıkarsam yenerim diye düşünüyorum. <clears throat> Şöyle koçbaşı yapacağım. Çarpma. Zehir. Bilerek zehir attım. Güzel. <clears throat> İyi gidiyoruz. Vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Yapma be. Yenildik. Neyse, sağlık olsun. Bravo diyelim. Evet, ikinci mücadelemize geçelim. Ha, gül gül. Oğlum alacağım ben. dokuz bin kupa alacağım. Kafaya koydum ben. Bu gidişle alacağız da <laughs> inşallah olabilirsek tabi. Seneye yaz dokuz bin kupayım inşallah. Bakalım. Büyük ihtimal seneye bu Ağustos ayı gibi dokuz bin kupa oluruz diye düşünüyorum. Eğer Clash Royale kendini güncellemezse, yeni kupa serileri gelmezse oluruz herhalde. Şimdi şöyle kaytumu koyayım. Güzel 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 binicisi var. Hemen Pekka'mı koyacağım. Evet, mükemmel. Pekka'mın ikisinin hepsini eritir orada. <clears throat> Şimdi elektroyu koyacağım. Elektro rehis zehir yapmayı planlıyorum. Aa, zehiri çok güzel attım oraya. Bir tane vururum orada. Bir tane vurursun be. Çok iyisin be. Çok iyisin, çok iyisin, mükemmelsin. Balsın, kaymaksın. Çok iyisin, evet. Şimdi altı, iki bin altı yüze kadar indirdik, güzel. Rakipte cellat var. Bu biraz sıkıntı yaratabilir bize. Minyonlar konusunda falan. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Ben gene baskı yapacağım abi koçbaşıyla. Ne olur ne olmaz. Her zaman baskımızı esirgemeyelim. Bu vuracak koçbaşı. Evet, mükemmel vurdu orada. bine kadar indirsem çok iyi olur. Evet, sekiz yüz, altı yüz, bir tane daha vur. üç yüz, çok güzel. Evet. <clears throat> Şimdi bebeğim gel bakalım. Buraya gel. Evet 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 evet. Oh yeah. Vur oğlum. Evet, şimdi soldan baskı yapalım. Biraz da soldan gidelim abi. Rakibin dikkatini dağıtmam lazım. Vur. Oh. Çok güzel. Sağ tarafa aldık, sol tarafa da haydut vurdu bir tane. Yeterli benim için şu an. Hemen şöyle yapıyorum. Kendi savunma, hop pek. Hemen koçbaşı ata. Çok güzel. Bas abi. Bir tane vurur o. Vur be. Çok iyisin be. Koçbaşının vurması çok iyi oluyor. İçim rahatlıyor yani bildiğiniz. Şöyle Pekka'mı da atayım ben. Kafam rahatlasın.
Evet evet. Şimdi abi. Şöyle zehrimi atacağım. Hemen şöyle bir şey yapıyorum. Çok güzel. Fazla da vurmaz orada o. Oğlum geldi gene dört yüze kadar indirdi ya. Bu ne iş arkadaş? Şöyle Pekka'mı da attım. üç, iki, bir. Bitir artık. Çok iyi. İyi oyun diyelim. Evet, ikinci mücadelemizi yendik. Tekrardan eski kupamıza geri geldik. Hadi bakalım. <clears throat> Devam abi. İlk önce yedi bin, yedi bin beş yüz, sekiz bin, sekiz bin beş yüz, dokuz bin. Vallahi sayarken bile yoruldum. dokuz bin nasıl olacağız lan biz? Muhammed Light dokuz bin olmamıştır ha. Evet, şöyle minyonları koyalım. Mükemmel. Başlangıç olarak güzel başladık. Hatta iyi başladık yani. iki bine kadar indirdik. Güzel. Şimdi abi. Şöyle haydutumu atacağım. Çok güzel. Bebeğim çok güzel gidiyoruz aşkım. Şöyle elektroyu da koydum. Bir çarpma oraya güzel gitmez mi be? Çok güzel bir çarpma attım. Evet. Şimdi bir koçbaşı atağı daha. Zehrim hazır. Attım, zehri de attım. Çok güzel zehir attım. İşte bu be. Hem kule hem Barbara hem minyonları öldürdük. Hatta aldık diyebilirim yani. yüz doksan altıya kadar indirdik. Mükemmel. Mükemmel oynuyorum ya. Ustayım usta. Evet, dokuz bin kupa olacağız ya. İnanıyorum kendime. Şimdi okçuları attın ha. <clears throat> Şöyle hayaletli geriden başlayacağım. Sen vurma abi okçular. Buraya gel. Heh. Zaten so- sol tarafa baskı yapacağım artık. Zaten sağ tarafa aldım diye düşünüyorum. Oh yeah. Mega şövalyem var ha. Gel bakalım. Evet evet. Abi dur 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 dur. At çarpma. Çok iyisin, çok iyisin. Vurma vurma. Vurma. Vurma, yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Şimdi baskı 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 baskı. Baskı abi, baskı yap. Baskı yap bebeğim, baskı yap. Vurursun. İşte bu be. At zehri atamadım lan. Lan kart oynamıyor. Allah kahretmesin ya. Telefon dondu bir an. Neyse, sıkıntı yok. Şu an çok iyiyiz. Mükemmeliz. Balız, kaynağız. Evet.
Evet, vurdurma abi, vurdurma abi. Hemen şöyle şeyimi de attım. Ben sağ tarafa baskı da yapıyorum. otuz saniye kaldı çünkü artık. Baskı yapmak zorundayım. Çok iyi. Attım. Evet, bin altı yüze kadar indirdi ama biz gene biz öndeyiz. Bayağı iyi şu an. Şöyle bir şey yapacağım. İşi garanti alalım abi. Ne olur ne olmaz. Şöyle elektroyu da atalım. Evet evet. Güzel yendik. Evet, eli koçbaşımı da koyayım önden. Bravo diyelim rakibe. <clears throat> Evet arkadaşlar, <laughs> bugünlük mücadele bu kadar olsun. Bu seri düzenli şekilde her gün gelecek arkadaşlar. Belki günde iki video bile atabilirim artık. En az böyle üç yüz dört yüz video şeklinde dokuz bin kupaya çıkacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.